İbo abi ne zaman açıyorum abi? Yayın yarın açacak. Bir gün o açıyor, bir gün ben açıyorum. O şekilde yapıyoruz. Güzel map geldi bu arada Legion için. Bayağı iyi. Bol bol palet kırarız, bol bol gen patlatırız. Tabii genleri tutabilirsek. Tamam, buradan anlarız herhalde. Okay. Tamamen bu arada hani rank 20 gibi oynayacağım için önemli değil. Abi baksana Frenzy'ye geçmedim, ona rağmen 3 yaralı var şu an. Ya Enduring ve Spirit Fury oynaması dünyanın en eğlenceli şeyi olabilir, kombin olabilir. Çünkü ya bir de Brutal Strength. Çünkü tamamen siklemeden oynadığınız için yani tamamen eğleniyorsunuz yani. Ay. Dediğim gibi umurumda değil. Benim için şu an iyi. Ve aleykümselam. İyidir sen. Ha, onu soracağım bu arada arkadaşlar. Bloodlust'ın gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben yani çok mantıklı bulmadım açıkçası. Hani ne gerek vardı diye de düşünüyorum. Yani yine bir Survivor hamlesi Dead by tarafından. Yok yok, o deneme amaçlı kaldırıyorlar. Yani bakım için değil aslında. Bence yani o şekilde nasıl olduğunu test edip o şekilde tutacaklar.
Okay, double palet kırdık. Herhalde görev bitmiştir şimdi. Kanka düşersin. Evet. Çok fazla palet olması şu an işime geliyor. Spirit Fury olduğu için. İndir. Güzel. Hadi seni basement'a koymayacağım. Spirit Fury'yi çalıştırabilirdim aslında. Güzel. Adamlar hani biraz benden insan gibi mi oynamamı bekliyorlar ama ben öküz gibi giriyorum her şeye. Çok eğlenceli. <laughs> Cidden. Aslında bu build çalışır lan. Şimdi düşünüyorum da çalışır yani bu build. Allah sağlam build ya. Aynen paletler etki etmiyor. Bu da minimum vakit kaybını sağlıyor size yani. Hiç vakit kaybetmeden oynayabiliyorsunuz. Adamın Dead Hard'ı çok kötü çalıştı lan. Yazık. Bilmiyorum ya. Surge de gayet iyi perk bu arada. Pop diyorsun. Ya ama bu build'in amacı şey ya, hani direkt hiçbir şeyle vakit kaybetmemenizi sağlıyor. Hani palet mi düşürdüler? Brutal'la hemen 2 saniyede yok et. Hani hatta daha kısa sürede. Ya gidip Pup'la Gen'e vur demiyor, anladın mı sana? Surge'le Gen'le uğraşma diyor yani.
Bodozlama gameplay için. Geliyorum geliyorum. Bekle. Yalnız bu map'te palet kalmadı neredeyse. Harbi diyorum palet yok bu arada. Evet. Surge'ün yani Spirit War'ın korkusundan önceden deviriyor. Okey. Biraz daha palet yedik. Ama iyi de gen yaptılar bu arada. Onun hakkını vermek lazım. O gen de bayağı 99. Atlamış lan. Aa, yo. Ay, o ne lan? Geç attı dedilerdi ama. Çalıştı. Ha, güzel. Benim sondu zaten. Görevi de çok büyük ihtimalle yapmış olmam lazım. Barzo Gaming harbiden.
Evet. İki rank.